Herkese merhaba. Bugün size astım tedavisinde kullanılacak olan Puff kullanımını anlatacağım. Diğer bir adıyla bronkodilatör olan bu ilacımız bronkodilasyon yaparak astım tedavisinde etki göstermektedir. Yani alveolleri genişleterek akciğerlere daha fazla oksijen girmesini sağlarlar. Bu inhalasyon tekniklerimiz 5'e ayrılmaktadır. Kuru doz inhaler, ölçülü doz inhaler, aerozol, turbohaler, diskus handihalerdir. Ben size ölçülü doz inhaleri anlatacağım. Baş parmağımızı ilacın altına, işaret parmağımızı ilacın tüpüne koyuyoruz ve ağzımızı aynı seviyede dik olacak şekilde pozisyonumuzu ayarlıyoruz. İlacı kullanmadan önce birkaç kez çalkalıyoruz. Daha sonra ağızlık kısmının koruyucu kapağını çıkartıyoruz. İçerisinde veya kenarlarında herhangi bir yabancı cisim, partikül var mı diye kontrol ediyoruz. Eğer varsa temizliyoruz. Bu konuma geçirdikten sonra derin bir nefes alıyoruz. Daha sonra derin nefesimizi veriyoruz. Akciğerlerimizi boşaltıyoruz. Tam o sırada ağızlık parçasını dişlerimizin arasına alıyoruz ve dudaklarımızı kapatıyoruz. Tam derin nefes almaya başladığımız an tüpe basıyoruz. Derin nefesimizi alıyoruz. Tutabilirsek 10 saniye nefesimizi tutuyoruz ve işlemimiz bitiyor. Eğer nefesimizin ortasında ilacın tüpüne basarsak ilaç partikülleri boğazımızda kalır, akciğerlere gidemez, yani etkisi olmaz. O yüzden nefesimizin başladığı an ilacın tüpüne basmamız gerekiyor. Eğer iki doz aynı anda arda arda ilacımızı alacaksak arasında en az 30 saniye olması gerekiyor. Ve işlemimiz bittikten sonra kesinlikle ağzımızı suyla gargalamamız gerekiyor.
Merhaba Emir'cim. Şimdi seninle küçük bir ilaç işlemi yapacağız. Sen bu ilacı kullandığında daha iyi nefes alabileceksin. Arkadaşlarına daha çok aktivite yapabileceksin. Daha çok oynayabileceksin. Öksürüğün azalacak. Şimdi sana bunu nasıl kullanacağını göstereceğim. İstersen dokunabilirsin. Nasıl bir şey olduğuna bakabilirsin. Şimdi Emir, derin bir nefes alıyorsun. Derin nefesini veriyorsun. İlacı böyle koyuyoruz. Çalkala. Evet. Açıyoruz. Evet. Şimdi nefesini alıyorsun. Tut nefesini. Tamam, çekiyoruz. Ağzını çalkalıyorsun ve işlemimiz tamamdır.
Arkadaşlar şimdi size nebulizator kullanımını anlatacağım. Nebulizatörler sıvı formdaki ilaçların oluşturdukları titreşimlerle solunabilir parçacıklar haline getiren cihazlardır ve bunlar astım gibi solunum yolu hastalıklarında kullanılır. Etkin bir tedavi için bu cihazların doğru şekilde kullanılması gerekmektedir. Ve bu cihaz ya yüz maskesi ya da ağızlık ile kullanılmaktadır. Yüz maskeleri özellikle çocukların yüzüne uygun olmalıdır. İşlemden önce ellerimizi yıkıyoruz. Maskeyi, ilacın haznesini ve hortumunu nebulizatörün buhar gelen kısmına takıyoruz. Daha sonra doktorun order ettiği ilacı ilacın haznesine katıyoruz.
Çocuğun yüzüne takıyoruz ve çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan yaklaşık 10 dakika sonra bir cızırtı gelmeye başlayacak. Bundan 1 dakika sonra cihazımızı kapatıyoruz. Çocuğun yüzünden maskeyi alıyoruz ve çocuğumuzun yüzünü yıkıyoruz. Ve işlemimiz burada bitiyor.
Evet Emir, şimdi daha nefes alma için bir tane daha ilacımız var. Bu ilacımızı buraya döküyoruz. Ondan sonra kapatıyoruz. Bu maske senin yüzüne göre seçildi. İstersen bakabilirsin, inceleyebilirsin. <laughs> Evet, kafana yerleştiriyoruz <clears throat> yüzüne. Evet, istersen ilacı sen kendin basabilirsin. Evet, evet, ilaç bitmiştir Emir, kapatabilirsin. Evet, bu işlemimiz de tamamdır.
Az patlattı.
<laughs>
Kesin.